<laughs> Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma ve de bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Sadece üzüntülüyüm ülkem için. Bu kadar söyleyebilirim. Ee, şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Dedim ya size dün e, kıyma aldım, gece yoğuracağım diye. Şimdi oğluma diyete başladı bu hafta gene. Köfte kızartıyorum. Salatasını yapacağım. Dedim çekeyim bari onları dedim. Beraberce yapalım arkadaşlar. Şöyle koydum kısık ateşte. Oluyor köfteleri. Ben de salatasını yapacağım. Bunu da yıkadım, ayıkladım. Kuruttum. Sebze kurutucusuyla buzdolabını poşene, buzdolabı poşetine koyup koymuştum dolaba. Şimdi onu yapacağım. Kısık ateşte yapıyorum arkadaşlar, iyice pişsin diye. Şu da köftelerim. Şekillerini verdim. Hadi şimdi başlayalım bakalım, yapalım salatasını. Kısa bir vlog olsun bu da. Hemen sararmışlar. Onları bir atalım. Bir de bizde internet yok arkadaşlar. Gidip gidip geliyor. Geldikçe izliyorum arkadaşları. Buralar hep temiz arkadaşlar. Dezenfekte ediyorum yani. Sürekli. Şu salatanın şu göbeği var ya arkadaşlar. <laughs> Ben onu çok seviyorum. Kendime ayırdım yerim diye.
Bunları da ayrıca söğüş yapacağım. Böyle içinde sevmiyor. Buna başka bir şey koymayacağım. Yıkadım da tohumlarının geldiği yerleri yıkıyorum. Tohumları çıkmıyor ya. Kolay bir yere. Bu da böyle. İstediği şeyi koysun. Şunlara bir bakalım arkadaşlar. Tavam çizilsin de istemiyorum. Tahta ee, maşam yok. Vardı da nerede bilmiyorum. Ya da attım. Atmış olabilirim büyük bir ihtimal. Almam lazım tekrar. Kötü çıktı demek ki attım. Yoksa atmazdım herhalde. Şimdi limon.
Ay, düşürdüm. Lavabonun içinde bir alayım. Ay, bu limon kabuğu. Çok az yağ sürmüştüm fırçayla. Bakın yağını sar-, saldı arkadaşlar. <laughs> Ne koyayım? Limon, yağ, tuz mu sadece? Oğlum, limon, yağ.
Ben koyayım.
Sen mi koyacaksın? Tamam. Bu köfteleri de saklama kabına alıyorum arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum. Evet. Koca koca köfte yapmışım.
Olmamış da. Neyse bunu da yapayım. Evet, oldu arkadaşlar. Koydum. Kapağını ne yaptım acaba bunu? Ha, burada. Bu tamamdır. Şöyle. <laughs> Dipfrize koyacağım. Başka yemeğim var çünkü. Bunu başka zaman yapacağım. Dursun şimdi. Şöyle. Kısık ateşte yapıyoruz ki içleri pişsin diye arkadaşlar. Ondan böyle uzun sürüyor. Alırım birazdan.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dediğim gibi arkadaşlar bizde internet yok. Gelip gelip gidiyor. Yani böyle kopuyor. Bunu buradan söylemiş olayım da. Alıyorum artık. Bunu balkona alayım bir soğusun. Hava çok soğuk arkadaşlar burada. Baksanıza kazak var üstümde. Bu şekilde oldu. Dedim hadi çekeyim bunu da. Hani kısa ama olsun. Yeterli bu kadar. İzle, izleyeceğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.